Merhaba arkadaşlar, yine bir videomuzda birlikteyiz. Bugün sizlere integralde alanla ilgili soru çözeceğim. Gerçekten güzel sorular seçtim. Ee, tam da sınavda sınava yakışacak sorular, öyle söyleyeyim yani, tam açıklaması bu. Sınava yakışacak sorular. Sınavda bu tarzda sorular çıkarsa da hiç de şaşırmayın. Umarım da çıkar. Umarım hatta Ö S Y M sorularını hazırlayan insanlar bu videoları da izliyorlardır. Soru hazırlarken buna benzer sorular da sorarlar diye <laughs> dua edelim artık. Evet. Şimdi sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde, ha, bu arada konu anlatımı yapmayacağım. Çünkü e, konu anlatımını daha önceki videolarda yapmıştım. E, açıklama kısmından ya da e, yukarıda kart bırakırım, oradan bakabilirsiniz. E, sorumuza geçelim tekrar. Evet, dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu ile y eşittir beş doğrusunun grafiği aşağıda verilmiştir. Görüyorsunuz fx fonksiyonu ve y eşittir beş doğrusu. Şekildeki mavi boyalı bölgenin alanı sekiz birim kare. Şuradaki alan sekiz birim kare olarak verilmiş. Eksi üçten beşe fx dx de otuz beş birim kare verilmiş. Neresi bu eksi üçten beşe fx dx? Şuradaki bakın eksi üçten beşe kadar f fonksiyonu, yani şuradaki fonksiyon altındaki alan. Yani neresi orası? Şuraya da dahil olmak üzere şunlarla beraber hepsinin toplamı. Hepsinin toplamı otuz beş verilmiş. Zaten şurası sekizdi. Değil mi? Burası sekiz birim kareydi. otuz beşten de o zaman sekizi çıkarırsak geriye kalır yirmi yedi birim kare. Neresi o yirmi yedi? Şu alt taraftaki beyaz bölge ile gösterilen yirmi yedi. Sarı boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi şuradaki dikdörtgeni görüyor musunuz? Bakın y eşittir beş doğrusuyla şu arada kalan bir dikdörtgen var şöyle. Bu dikdörtgen alanını bulabiliriz. Burası beş birim. Şurası da sekiz birim. sekiz kere beş kırk birim. Peki bu kırktan şu yirmi yediyi çıkarırsak sarı boyalı bölgenin alanı kalmayacak mı? Süper. O zaman geriye kaldı. Sarı boyalı bölgenin alanı on üç birim kare. Evet. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz da şu şekilde. Hemen şuradan kalemimi aldım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde sıfır iki aralığında tanımlı. Görüyorsunuz. Fx eşittir x kare artı a fonksiyonu grafiği verilmiştir. Ee, buradan bir ve iki noktalarına iki tane bölgeye ayrılmış. Mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgenin alanında iki katıymış. Mavi bölge sarı bölgenin de iki katı. Buna göre a değeri kaçtır? Şimdi bir kere x'e sıfır verdiğimiz zaman y'yi a'da kestiğini buradan biliyoruz. X yerine bir verdiğimiz zaman burası ne olur? Buranın ordinatını buluyoruz. bir artı a. bir artı a. X yerine iki yazdığımız zaman buranın da dört artı a olduğunu biliyoruz. dört artı a. Parabolde de şöyle bir özellik var. Ee, bilmeyenler için ufak bir hemen hatırlatma yapayım. Bir parabolde eğer tepe noktasından itibaren, şuradan tepe noktasından itibaren e, bir dikdörtgen oluşturursanız şuradaki alan ile buradaki alan daima birbirinin iki katıdır. bire iki oranı vardır yani. Bu şekildeki parabollerde tepe noktasından itibaren böyle bir durum var. Şimdi o zaman şurayı birleştirsek şurası A, burası bir birim olduğuna göre şuradaki alan A birim. Hatta burada bir birim olduğu için burada A birim kare olur. Peki şu mesafe ne kadar? Şurası A artı bir ile A arasındaki mesafe bir birim. E burada bir, tamam bir birim kare çıkıyor. E, üçe böldüğümüz zaman burası şuradaki sarı parçanın üst tarafı bir bölü üç. Şuradaki beyaz parça iki bölü üç kalıyor.
Peki şu mesafe kaç birim? A'dan dört artı A'ya kadar burada dört birim. E burası da şurası da iki birim olduğuna göre dört çarpı ikiden sekiz birim. sekizi de üçe bölersek sekiz bölü üç neresi peki sekiz bölü üç? Şu bölge bakın şöyle geliyorum. Şöyle. Şöyle. Buranın hepsi sekiz bölü üç. E şuradaki bir bölü üçü çıkarırsak geriye mavinin üst kısmı olan yedi bölü üçlük kısmı buluruz. Şimdi sarı boyalıyı bulalım. Sarı boyalı ne kadar? A artı bir bölü üç. Mavi boyalı ne kadar? A artı yedi bölü üç kadar. İşte diyor ki mavi bölge sarı bölgenin iki katı. Yani sarı olan A artı bir bölü üçün iki katı mavinin alanına eşit. Demek istediği şey de bu. Hemen buradan denklemi çözerek A'yı bulalım. iki A artı iki bölü üç eşittir A artı yedi bölü üç. E, A'yı gönder bu tarafa, A kaldı. yedi bölü üçten de iki bölü üç çıkarsa A eşittir beş bölü üç olarak bulunur. Evet. Geçiyoruz hemen bir sonraki sorumuza. Evet, bu da enteresan bir soru. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli olan bir f fonksiyonu türevinin grafiği verilmiştir. F'nin türevinin grafiği görüyorsunuz verilmiş. F iki eşittir üç olduğuna göre sıfırdan ikiye fx dx integrali nedir diye soruyor. Şimdi f'nin türevini vermiş. Bu fonksiyonu yazmaya çalışalım. Görüyorsunuz buradaki e, fonksiyonun aslında e, değiştiği yer bir noktası. bire göre değişiyor. Demek ki x'in birden büyük ve küçük olmasına göre inceleyebiliriz. Eşitliği kime verdiğiniz önemli değil. Bir noktanın alanı bir şey değiştirmeyeceği için fark etmez. İster, ister yukarı ister aşağı. Ee, x'in birden büyük olduğu durumlarda y eşittir bir doğrusu bu. Burası bir. X'in birden küçük olduğu durumlarda bu da y eşittir x doğrusu. Yani x fonksiyonu olarak yazabiliriz. Peki size böyle f üssü x'i verseler fx'i nasıl buluyorsunuz? E, yapacağınız şey integralini almak. birin integrali x, x'in de integrali x kare bölü iki. Fakat burada tabi sınırlarımız, daha doğrusu belirli integral olmadığı için bunları c bir ve c iki diye sabit integral sabitlerini ekleyelim. X büyüktür bir için, x küçüktür bir için. Peki bunu niye verdi peki? İşte bu fonksiyon madem sürekli, o zaman bir noktasında yazdığımız zaman bu iki değerin aynı çıkması gerekiyor. Bu bir. O zaman önce bir c biri falan bulalım. Nasıl bulalım? F iki eşittir üç vermiş ya madem. Getirip fonksiyonda ikiyi yazalım. ikiyi tabi birden büyük olduğu için şurada yazıyoruz. iki artı c bir eşittir üçmüş. C bir de buradan ikiymiş. Ha, şimdi işte hamle zamanı burası. Süreklilik şimdi devreye giriyor. Madem sürekli, bunun kritik noktası da bir. O zaman bire sağdan ve soldan limit değerleri aynı çıkması lazım. Yani e, F bire sağdan şöyle yazayım artık, limit diye yazmayayım. F bire soldana eşit çıkması gerekiyor. Oradan da C ikiyi bulacağız. bire sağdan, yani şu fonksiyonda x'in yerine bir yazıyorum. bir artı C bir. C birde iki bulduk.
Pardon, C bir nereden iki çıktı? bir çıktı ya. Şurası bir. Yanlışlık oldu, özür. Şurası birmiş. bir artı bir eşittir. bire soldan gidiyorum. Şuradaki fonksiyonda bir yazıyorum. O da bir bölü iki artı C iki mi yaptı? bir bölü ikiyi bu tarafa at. üç bölü iki eşittir C iki. C ikiyi de bulduk. Şimdi integrale geçiyorum. sıfırdan ikiye integral alacağım ama fonksiyon bir noktasında parçalanıyor. Ne yapmam lazım? Ben de fonksiyonu parçalayacağım, integrali. Nasıl parçalayacağım? Şöyle sıfırdan bire kadar ayrı, birden ikiye kadar ayrı alacağım. Peki sıfır ile bir arasında hangi integral alıyoruz? Bakın şurası. Hemen yazayım şuraya. Ee, x kare bölü iki artı C iki. C iki de üç bölü iki idi. Bunun integralini alacağız. Artı artı şu artı yanlış yere yazdık. Hemen onu sileyim. bir ile iki arasında hangi integral alıyoruz? bir ile iki arasında da birden büyük olduğu için şuradaki fonksiyon bakın x artı C bir. X artı C bir. C bir de zaten birdi. X artı birin integralini alacağız. Evet. Yerimiz de daraldı ama maalesef şurada yapacağım. E, x kare bölü ikinin integrali x küp bölü üç artı pardon x küp bölü üç bir de ikiye böldük. X küp bölü altı artı üçün, üç bölü ikinin integrali üç x bölü iki birden ikiye kadar. E, x artı birin integrali de x kare bölü iki artı x sıfırdan pardon şu sıfırdan bire kadarmış. Şurası sıfırdan bire kadar. Burası da birden ikiye kadar. Evet, ne kadar hata yaptık ya. Yaz biri bir bölü altı artı üç bölü iki eksi sıfır yaz. sıfır yazınca zaten sıfır çıkıyor. Onu geçtim. Sonra iki yazdım. dört artı iki dört bölü ikiden iki artı iki eksi bir yazıyorum. bir bölü iki artı bir. Sonuç bir bölü altı üç bölü iki iki artı iki dört. dörtten de bir buçuk çıkarırsak iki buçuk yani beş bölü iki yapar burası da. O da bir bölü altı artı beş bölü iki üç bölü iki daha sekiz bölü ikiden dört. Oh, altı kere dört yirmi dört, yirmi beş bölü altı. Evet, sonunda bulduk ya. Cevabımız da bu çıktı. Gerçekten işlemi uzun bir soruydu. Umarım siz de çözmüşsünüzdür. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz da şöyle. A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir ax doğrusu ile y eşittir sıfır ve x eşittir dört doğruları arasında arasındaki üçgensel bölge y eşittir kök x eğrisi ile eşit alanları eşit iki bölgeye ayrılıyor. Yani ne demek istiyor bu? Diyor ki bir koordinat sistemi çiz diyor. Şöyle biz de çizelim. Çizdik. Y eşittir ax pozitif olan bir ax doğrusu var. Şöyle ax doğrusunu çizelim. Y eşittir ax olsun bu da. Y eşittir ax doğrusu. Ee, x eşittir sıfır dediğimiz şey y eksenidir. X eşittir dört de şuradan geçen doğru. X eşittir dört doğrusu burası da.
Hah, bunu da çizdik. Bu da x eşittir dört doğrusu. Yani şurayı dörtte kesiyor. Burada bir üçgensel bölge oluşuyor görüyorsunuz. Bu üçgensel bölge ile bölge e, arasındaki üçgensel bölge y eşittir kök x eğrisiyle. Şimdi y eşittir kök x'in grafiğini bilmeyenler olabilir. Bu da bir parabolik bir grafiktir neredeyse. Fakat yarım parabol, eksi değerle veremediğimiz için şöyle bir giden bir grafiktir. Y eşittir kök x'in grafiği. Birkaç tane sayı vererek de siz de çıkartabilirsiniz. Mesela işte x'e dört versek kaç çıkıyor mesela? Burada iki çıkıyor. Şuranda değerini de ikiye yazalım. Ee, böyle bir e, eğriyle eşit iki bölgeye ayrılıyor. Yani şuradaki alanı iki eşit parçaya bölüyor diyor. Şimdi bir kere e, şöyle yapabiliriz. Parabolde bu y eşittir kök x ile şu aradaki kalan bölgenin alanını bulabiliriz. Nasıl buluruz? sıfırdan dörde kök x'in integralini alarak. Fakat biz buna gerek yok. Aslında kök x de bir dedim ya az önce paraboldür. Her iki tarafın karesini alırsanız x eşittir y kare paraboldür. Yani x ile y'nin yön değiştirmiş olduğu paraboldür. O zaman biz şuradaki alandan yola çıkabiliriz. Ee, şöyle. Şurayı birleştirdiğimiz zaman şuradaki alan dört kere ikiden sekiz birim kare çıkıyor. sekiz birim. E şurası biliyorsunuz sekiz bölü üç. Şurası da iki katı olur. on altı bölü üç. bire iki oranıyla burayı da paylaştırabiliriz parabol gibi olduğu için. E bu parça on altı bölü üç ise şuradaki parça da on altı bölü üçtür. Yani aslında şöyle oldu. Koordinat sistemini çizdik. on altı bölü üç, on altı bölü üç. Şuranın otuz iki bölü üç birim olduğunu bulduk. E buranın apsisi dört. Peki buranın ordinatı kaç? Onu da yerine yazarak bulabilirsiniz. X'in yerine dört yazdığınız zaman burada dört a çıkar. E, dört çarpı dört çarpı dört a'nın yarısı yani üçgen alanı eşittir otuz iki bölü üç. Sadeleştir burayı. sekiz a eşittir otuz iki bölü üç. otuz iki ile de sekizi sadeleştirirsek a eşittir dört bölü üç olarak bulunur. Evet, a'nın da dört bölü üç olduğunu bulduk. Evet, geldik son sorumuza. Bu da enteresan, gerçekten güzel bir soru. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi okuyoruz sorumuzu. Dik koordinat düzleminde O ve C köşeleri e, x ekseni üzerinde görüyorsunuz. Olan A, O A B C. O A B C eşkenar dörtgeni. Bu bir eşkenar dörtgen. İle A ve E noktalarından geçen y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A ve E'den geçen fx fonksiyonu verilmiştir. B E eşittir E C. Şuradaki orta nokta olduğunu gösteriyor. E noktası orta nokta. E, altıdan on üçe fx dx otuz dokuz olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Soru bu. Şimdi öncelikle şu altı ile on altı arasındaki mesafe kaç birim? on birim. Yani o zaman yukarıdaki parça da on birim. Dolayısıyla bu bir eşkenar dörtgen olduğuna göre burada on birim. E, bura altı birim. Dolayısıyla şuraya da kaldı sekiz birim. altı, sekiz, on üçgeni. Ee, peki bu altıdan on üçe, on üç neresi? Şimdi öncelikle şu bir kenar on birim olduğuna göre şuraya dört birim kaldı. Şuradaki mesafede yine altı birim kaldı. Biraz geometri kullanacağız. Şu E noktası orta noktaya bakın. E noktası orta nokta. Şuradan aşağı doğru dikme indirirsek burayı da iki eşit parçaya bölecektir. altıyı da iki eşit parçaya bölerseniz üç üç böler. E, on altıdan da üç birim sola gelirseniz şurası on üç noktası olur. Şöyle çıkarayım. Şurası on üç.
Peki altıdan on üçe fx dx neresi? İşte oraya şimdi geliyorum. Orayı da başka bir renge boyayalım. Açık sarı renge boyayacağım. altıdan altıdan on üçe fx dx demek aslında şuradaki şöyle bölgenin hepsini alandır. otuz dokuz olarak verilmiş. Peki şu bölgenin alanı kaç birim? Şuranın alanı, şuranın. Burası bir dik üçgen. altı çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekizin yarısından burası da yirmi dört birim kare. Ee, mavi boyalı bölge için eşkenar dörtgen alanı gerekiyor. Eşkenar dörtgenin yüksekliği sekiz. Tabanı da on birim. sekiz çarpı on da seksen. Tamamı da seksen. Bu da eşkenar dörtgen alanı. Çok az bir yer kaldı. Bakın tek göstereceğim yer şurası. Şuranın alanı bulalım. Burayı bulursak soru bitiyor. Şuranın alanı. Şimdi e, burası on birimse karşı taraf şuralara beş beş bölüştük. Buralar beş beş. E, bura üç, bura beş ise yüksekliği dört. Alan üç çarpı dört bölü ikiden kaç yaptı orası da? altı birim kare mi çıktı? O alanda altı birim kare. Artık olayı bitirdik. Size şöyle temsili olarak tekrar şuraya çizeyim. Şöyle bir eşkenar dörtgenimiz vardı. Bizden şuradaki bölgenin alanı isteniyordu. Şuranın alanı biz bulduk yirmi dört. Şuranın alanı şurayla beraber otuz dokuzdu. Değil mi? Şuradaki fonksiyon altındaki alan demektir otuz dokuz. altısı burada olduğuna göre buraya kaç kaldı? otuz üç kaldı. E, eşkenar dörtgen alanı da seksen. seksenden de şu ikisinin toplamı olan e, kaç yapıyor? otuz üç artı yirmi dört. elli yedi. elli yediyi de çıkarırsak geriye kalan yirmi üç birim karelik alan şuradaki mavi boyalı bölgenin alanıdır. Evet. Evet gençler. E, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.